Herkese merhabalar efendim. Bugün evimiz için mobilya bakmaya geldik. İnternetten biraz araştırdık buradaki mobilyacıları ve bizim Türkiye'deki IKEA gibi bir yer bulduk burada. Tabii içerisini daha gezmedim ama çok büyük olduğunu düşünüyorum ve aradığımız her şeyi bulabileceğime inanıyorum efendim. Beraber gezelim.
Ha, koy koy çöp.
Çöp kovası. Bir tane bizim odaya lazım bence. Sen çok harcıyorsun.
Aynen.
Daha doğrusu çalışma odasına lazım.
Gayet. Ama basit açılıyor.
Basıyorsun açılıyor, aynı şey zaten.
O yavaş yavaş iniyor <laughs>
Aa, bir sürü çöp kovası varmış.
Çeşit çeşit. Bak sigaralık falan var.
Bizim evde çok fazla çöp çıktığı için, çok fazla hazır ürün tükettiğimiz için şu an çöp kutularının olduğu yerdeyiz ve bir sürü çöp kutusu var. Çöp kutusu için özel yer yapılmış. Bunların hepsi, gördüğünüz hepsi çöp kutusu. Beynim dolandı. <laughs>
Banyoda oturarak yıkanıyorlar ya onlar.
Banyoda oturarak yıkanıyorlar derken. Bunlardan bizde falan da vardı ki, Türkiye'de de vardı. Analarınız hiç sizi küvete oturtup da altına sandalye koymadı mı? Üzerinize sıcak su dökmedi mi? Ben öyle yıkandım küçükken. O yüzden bana yabancı değil bunlar. Oha, hala çöp kutusu var buralarda. Bunlar çöp kutusunu seviyorlar herhalde. Aa, çekpaslar. Bizim 2-3 tane çöp kutusu almamız lazım. Banyomuzu çekpasına. Çekpas ne kadarmış?
Çok az. 690.
320 yazıyor. O öbürü.
Şu 300.
690 mı çekpas?
Bu 690.
Oha.
<coughs> Kendi sıkmalı falan onu.
Ama kaliteli duruyor.
Aşkım bak ütü tahtası. Katlanabilir ütü tahtası.
Şu sanırım.
Bunda aynen.
Küçük ama.
Tamam işte yere eğiliyorsun. Yerde yapıyorsun. Çok hafif de katla kaldır. Bizimkileri hatırlamıyor musun? Demir böyle ağır kaldır kaldırabilirsin. Bu gayet mantıklı bence.
Bizim şu aşağıdakilerden oluyor genelde.
Aynen.
Bak.
Büyüklerden olur şunlardan.
Böyle minik. Ne kadarmış?
Ne kadar? 500 baht.
Ha.
Çok pahalı değil. Gayet iyi bir de ütü tahtası ben yiyorsun. Ben ütü yapmayı seviyorum. Şans yok.
Şimdi bizimkilerden farklı şekilde asıyorlar bence burada çamaşırları. Şu şekilde göstereyim. Şöyle bir sürü parça buraya asabiliyorlar. Böylece yerden çok güzel tasarruf sağlıyorlar. Tıkır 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 iç çamaşır, çorap gibi şeyleri bu küçükler ve böyle ileri geliyor.
Baksana. Bu şekilde kapanıyor.
Bunları da askılık yapıyorlar. Askılıklarda da uzun şeyleri asıyorlar. Yerden çok tasarruf ediyorlar, öyle söyleyeyim.
Hoş bence. Ne kadar mı?
Belki bir ara görürsek 159 mu?
Bu fiyat gerçek olabilir mi?
O sadece üstündekidir.
Olamaz. Aynen. Ütü tahtası sadece şey.
Aynen.
Bunun fiyatı 1290.
Size ileride gösteririm çamaşırları nasıl astığını.
Bu ne ya?
Malzeme kutusu.
Tabureye de benziyor.
Hem üzerine oturabiliyorsun hem malzeme koyabiliyorsun.
Aynen. Aynen.
Pratik.
Pratik.
Yani 3 tane kedim olmasa kesinlikle her şeyi ahşaptan yapardım ama bunlar ne oluyor biliyor musunuz? Kediler için çok güzel tırnak kaşıma şeyleri oluyorlar. Eşyaları oluyorlar. O yüzden böyle şeyler alamıyorum <laughs> maalesef ki. Bak. Dur dur dur. Kediniz içine girer, siz de üzerine malzeme koyarsınız. Ahşaptan çok güzel şeyler var. Buradaki insanlar çok zengin herhalde. <laughs> Açmasın diye kilit yapmışlar. Ikea'da kasa satılmıyordu bence. Satılıyor muydu?
Yok. Görmedim.
Wow, baksana bir sürü çeşit var.
Baksana küçük rengi.
Güzel. Niye bu kadar çok kasa var acaba? <gasps> Kasalar büyüyor da oha.
Gel kral, gel gel kasanın kralını gel.
<laughs> Banka kasalarını buradan alıyormuş. <laughs> Şeylerden, filmlerde olur ya, böyle çeviriyorlar falan. Paranızı koyabileceğiniz, saklayabileceğiniz kasanın fiyatı 64.000. Yani gerçekten parası olanlar yine kasa <laughs> alabiliyor. Paranızı korumak için önce para vermelisiniz.
En büyüğü şu.
Mantık bu. Evet. Bir de dolap bize yetmez. Bunlar çok küçük.
Küçük mü?
Böyle boydan boya ayna olsa, anladınız mı? Yatak odanızda devasa aynalar olması güzeldir. Benden size tavsiye.
Aşkım baksana yerleri nasıl kaygan. Sörf. <laughs>
Birazcık daha kayabilir. Deri mi bu? Kumaş mı? Anlamadım ki, ne bu?
Bilmiyorum ki. Deri kumaş karışımı gibi.
Yani böyle küçük bir şey lazım bize sanırım zaten. Salonumuz çok büyük değil ya.
Aynen. Bak küçük L koltuk.
Yaklaşık 9000 baht.
Hmm.
Bak bu deri kesin. O olmaz. Ben açık renkler istiyorum ya.
Nasıl?
Tırnak istiyorum. <laughs>
<laughs>
Olmadı. Tersten.
Tersten.
<laughs> Siyah güzel aslında. Fıçık fıçık fıçık.
Da benim gözüme battı. Hı. Şimdi oldu.
İyi kokuyu emermiş gibime geliyor.
Evet canım.
Sen tuvaletin önünde olmalı. Sen çok uzun zaman geçiriyorsun tuvalette. Ayaklarını üşütüyorsun.
Seviyorum. Seviyoruz.
Tuvalet yapmayı.
Aynen. <laughs>
Ben bunu basamam.
Hayatım bunlar kurumaz ya. Kolay kolay.
Hayır, kuruyorlar. Kuruyorlar. <laughs>
Kuruyorlardır. Kuruyorlar dedi de takıldı.
Okudun mu, var mı yazıyorum göreyim. Bunlar bizim aşkımızın kalpleri.
Sonunda yine kalpçikli buldum.
Dokunaçlı. Böyle bir şey de olabilir bence. Neden olmasın ki? Sonuçta ebeveyn banyomuzu alıyorum, anladın mı?
Neden olmasın?
Romantik kalpli çiçekli olabilir.
Ay.
Güzelmiş. Ne kadar? 200 baht. İyi, hiçbir şey değilmiş be. Bir tane bundan, bir tane de
170-180 TL falan mı geliyor?
diş fırçalamamızı işte ondan.
Fırça kabı mı?
Hayır, aşağıya işte. Lavabo önüne. Heh. Bir tane tuvaletin önüne. Yeter. Enough. 2 tane.
Paspas mı?
İşte bundan 2 tane demek istiyorum.
Tamam. <laughs> Şundan iki tane.
<laughs> Allah Allah.
Hayatım. Gel seni Amazon'da fotoğraf çekeyim.
Ne Amazon ya?
<laughs> Welcome to Amazon.
Ne kadar ki bu? Evet, komple darmadağın etmiş. Evet.
Ha. Hadi geç ormana.
Amazon dediğim bu muydu gerçekten?
<laughs> Aynen. <laughs> Welcome to the jungle.
Aa, bunlar çok iyi. Hem baksana, hem püskürt hem de böyle.
Hem ister fıs fıs yap, istersen dök.
Mantıklıymış. Güzel.
Şimdi seni birkaç resim çekeyim.
Ama bunlardan evimize. Hem bakmak zorunda değiliz hem de evimize her zaman çiçekli güzel durur.
Evet. Olabilir, neden olmasın?
Ama 1000 baht.
1000 baht mı?
Ha.
Tekrar düşünme lazım. <laughs>
<laughs> Çiçekler çiçeği de değişiyor. Sanki gerçekmiş gibi de değiştirmişler.
Harbi bir de gerçeğe benziyorlar çok ya.
Güzel bence, güzel güzel. Şuna baksana, şu mesela gerçeğe benziyor.
Aynen, bence olabilir ya.
Soluk moluk kırılmış.
Aynen.
Ev aynaları.
Ha, aşkım sonunda boy aynası gibi.
Ama küçük. Ben böyle biraz daha büyük istiyorum ki böyle çekerken aynı olduğu belli olmasın. Ya bunlar hep küçük küçük. Ha, bu kimin boyuna yetiyor? Kafam gözükmüyor burada.
Aşkım bu zaten çoğunlukla kısa boylu değiller mi?
Bak bu olur.
Senin evdekine benziyor bu.
Büyük işte daha.
Kendimi aynalı odada gibi hissettim. Bu şeyde var ya.
Bak bu da olur. Aynısı sanırım zaten.
Kendime bakayım böyle bir. <laughs>
Büyük olmalı. Hatta ben daha da büyük isterdim de büyükleri bunlar herhalde.
Tam bahçemize uygun değil mi? Böyle bahçeye alacaksın. Akşamları kahveni yapacaksın. Ya da gündüzleri böyle kuş sesleri, muş sesleri ya da havlayan köpek sesleri. Böyle içeceksin mis gibi.
Bu arada bestseller.
Harika. Mis.
En çok satılan buymuş.
En çok satılanmış. Yani tabii birazcık pahalı.
Gayet uygun. Gayet uygun ama fiyatı uygun değil.
<laughs> Bizim için uygun da.
<laughs> Oturmaya uygun.
<laughs> Neyse bir gün alırız diye düşünüyorum. Şimdilik aklımızda kalsın. 777. Bunu almak için neler mümkün? <laughs>
<laughs> Ve işte burası da benim bölümüm. Ha şimdi bak airfryer'ler. Izgara. Ev idare eder bizi.
Aa, bu fırın mı?
He?
Fırın mı bu?
Aynen. Küçük fırın.
Buna tavuk girmez ki. Tavuk bundan daha büyük.
Sadece tek butunu koyarız aşkım. Tek tek parça parça.
Olmaz, beğenmedim.
<laughs> Airfryer'le yapabiliriz.
Ben fırında tavuk istiyorum. Aa, fiyatlarına bak, çok ucuz.
Çünkü şeye doğru gel.
Beleş. Allah Allah.
Ne doğru gidelim?
Neyse devam ediyoruz. Baksanıza fiyatlarına. Beleş neredeyse.
Bak burada hem grill tarafı var hem de iki ayrı yemek yapmak için.
Burada hayır ama bunlar biliyorsun.
Ya da sıcak tutmak için bence. Aynen. Yok bu kalite canım.
Bu sıcak ama yine de kokular karışıyor falan bunlarda.
O aldığım
Ya mantık olarak güzel de işlev olarak çok da güzel değil.
Aşkım gel gel bak ne buldum gel. Gel gel. Buna bayıldım.
Aa, bıcık bıcık bu ne?
Çok aşkım.
Hah. Selam. Çok güzelmiş.
Aynen gayet güzeller ya.
Aa, baksana arkadakilere. Uf, estetik, çok estetik.
Aynen çok güzeller ya.
Çok güzelmiş.
En arkadaki şu var ya.
Ben şu balıklıyı çok sevdim. Balığın ağzından su çıkıyor. Yani hayali olarak çıkıyor şu an çıkıyor.
Bak bunda tütsülük yeri falan var. Hem tütsü yakıyor hem kırılıyor falan ya bunu.
Evet, bu çok güzelmiş. Bu da güzelmiş. Of, her şeyin yapayı var.
Meyvenin de sahtesini yapmasın.
Niye yapmasın ki?
Bahçeyi anladık. Bahçeyi yaparsın sahtesini.
Var var, meyvenin de sahnesi.
Meyveyi niye sahtesini yaparsın?
E çünkü mesela pazarcılar, manavcılar da güzel duruyor böyle şeyler. <laughs>
Hı.
İnsanlara bak. <laughs> Çok tatlılar, çok güzeller, çok bayılıyorum. Cansızına da çok bayılıyorum.
Şimdi köşelere şu köşeye birkaç şey koyabiliriz.
Beni bir çek. Dadının kırmızı elması. Bana bakıyorlar. Utancımdan bayıldım. <laughs> Hala bakıyor. Giy bakayım.
Aşkım bunlardan bir tane alsam olur mu?
Giy bak.
Nasıl?
Seksi aşçım benim. <laughs>
Arkada aç.
En sevdiğim.
Aşkım nasıl? Ben beğendim bunu ya.
Ben korkuyorum öyle şeylerden. Korku filmlerinde hep buradan alıyorsun bıçağı ve seni öldürüyorlar. O yüzden sevmiyorum.
O zaman odamda bulundur.
<laughs> Ben böyle bıçak şeylerini sevmiyorum. Böyle katil gelir gider, ilk başta girer mutfağa, buradan bir tane bıçak çeker, sonra gelir seni öldürür onunla. Onlardan korkuyorum.
Şey ya, nedir adı? Fakir ya şey. Gelen katil. O yüzden senin bıçağın var.
<laughs> Bakın şu bulaşıklık çok iyiymiş bu arada.
He?
Bakın burada bulaşıklarınızı koyuyorsunuz. Hem kediniz <laughs> köpeğiniz var. Ben her şeyi kedi köpek üzerine kullanıyorum. Bulaşıklarınızı koyuyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz. Böcek falan da gelmiyor. Bilmem ne de olmuyor. Şuradan da pis suyu alıyorsunuz, döküyorsunuz. Çok güzel değil mi? Bakın aynı mantık. Bunlarda da var. Bunlar daha küçükleri.
Ne gül mü bu? Aa, çiçek.
Çeşit çeşit kalıplar var.
Çok tatlı ya.
Bunlarla çikolata, kurabiye falan. Oha çok iyi.
Dondurma da yapabilirsin.
Evet, dondurma da yapabilirsin. Hepsinden yapabilirsin.
Aynen.
Güzelmiş. <laughs> Çakma. Sarımsaklar. Böyle şeyler mutfaklarda güzel estetik duruyor bu arada.
Sarımsağımız, şeyimiz bunlar. Aynen bence aynen mutfağa böyle bir şey yapsak harika olur.
Böyle şeyler alabilirsiniz böyle. Çok tatlı duruyor mutfağınız. Ve geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. Renklerin tatlılıklarına bakın.
Bunlar daha tatlı, gel gel.
<laughs> Ama bunlar biraz daha çocuksu gibi duruyor. Hatta domuz. <laughs> Domuz bile. Bakın ne kadar tatlı.
Burada gülen yüz tabak var.
Oha, bu bardaklar neymiş böyle? Biraz fazla büyük. Kafam kadar baksanıza. Kafam.
Hot stuff.
<laughs> Biraz fazla büyük.
Alalım şunlardan bir tane. Şarabımız akşam. Bir de şöminemizi yakarız yanına falan.
Şöminemiz yok ama bizim.
Yaparız. <laughs>
Çok güzel bir yer.
Çantada set olarak mı geliyor acaba?
Olabilir. Burada çam ağaçları var. Süslenmiş olarak mı veriyorlar acaba?
Hı?
Git çam ağaçlarının arasına. Bak yürüme yeri yapmışlar. <laughs> Bana dön. Öpücük at.
He?
Öpücük at. <laughs> Bak bak bak. Çok güzel. Bunları seneye seneye evimizi çok güzel yapacağız. Seneye, bu yıl değil seneye. <laughs> Bu ne? Bebek koltuğu gel. Çok tatlı. Kim için bu? Bebişler için mi?
Küçük çocuklar için. Bebişleri otursun.
Kuşlara bak. Ben böyle konsept şeyleri çok seviyorum. İşte Halloween olsun, işte yılbaşı olsun. Zaten başka yok sanırım. <laughs> Konsept şeyler çok tatlı oluyor. Bak yastıklar var.
Gift of happiness diyorum. Oha çok iyiymiş.
Şey cini değil miydi bunlar? Ne dedin?
Cüce.
Yüce cin. Şey cin. <laughs>
It is the most wonderful time of the year. Çok yumuşaklar.
O yüzden herhalde en iyi vakti diyor.
Bunlar o kadar yumuşak değilmiş.
Aşkım yıldızını buldu. Sonunda buldun ha.
Buraya ama yo, o buraya gelmiyor. Bu nereye geliyor o zaman?
Oraya. Şuraya.
Tamam, o buradaki su değil ki ama.
Tam kaldır onu.
Bu mama yeri mi?
Evet mama kaldır onu. Bitti ya, su oraya giriyor.
O zaman burası mama olacak.
Evet.
Aa evet böyleymiş. Kim niye bunu bozmuş?
Aynen öyle.
Bu da böyle.
Aynen öyle.
Heh, tamam.
Suyu kirletemesinler diye.
Aynen güzel bu. Çok fazla var hem de.
Yuvalar nasıl?
Ben bunun tarzından tavsiye vereyim. Yuva almıştım ama şuralar hem çok belli bir yerden sonra tırnaklarından dolayı çok dökülmeye başlıyor. Çok toz yapıyor evde. O yüzden bu tarz tavsiye etmiyorum. Tahtamsı şeyleri daha çok tavsiye ediyorum. Tüylü evet daha güzel olabilir. Kediler daha çok seviyor olabilir ama evi çok fena toz yapıyor. Bir zaman sonra kedilerinizin ciğerlerine de gidiyor o tozlar. Ciğerdeyken bunları niye görmemişiz acaba? Aa bak top oynamış şey. Bak. Nasıl oynayacaklar bunlarla?
Zorla elini sokmaya çalışır ya oraya. Aşkım kedi gibi sen başladın oynamaya.
Bakıyorum deniyormuş ya. Aşkım, my life.
Bak bak bak.
Bak bu olur.
Çok güzel.
Ben çok severim. Hem yatak çok geniş. Baksana yatağın genişi. Çift kişilik yatak yapmışlar çocuklar için.
Alt çift kişilik olmuş. Üstü
O da aslında geniş. Hani altı kadar değil ama geniş bayağı abi.
gayet güzel.
Bu biraz daha büyük çocuğunuz, <laughs> bu biraz daha küçük.
Ben bunu sevdim.
Merdiveni falan da iyi. Ben küçükken merdiven şeydi. Biz de abimle ranzada yatardık.
Bu arada indirimdeymiş bu.
Bizim merdiven dikti böyle. Abi çok güzelmiş.
Sevdim sevdim, hoşuma gitti bu.
Bizim ileriki çocuklar için bence uygun bence. <laughs> Çok tatlı. Hem de bu komple takım 4495 bahta düşmüş. Oha çok ucuza düşmüş.
Olamaz. Olamaz.
İnanılmaz ucuz. Biz bile kalırız. <laughs> Çok güzelmiş.
Şuna bak.
Aa bak. Çizim şeyi falan çok iyi. Oha fiyatı biraz inanılmaz pahalı. Ama mimari falan <laughs> için uygun sanırım.
Hı hı.
Bu ranzaları sevmiyorum işte. Bak bunlar çok böyle hapishane ranzaları gibi.
Hapishane değil de askerlik koğuşu. <laughs>
Tamam işte askerlik koğuş gibi ama bu güzel, bu ferah. Like it. Çocuğumuz yok ama alasım geldi.
Hayatım bak. Oyuncu masaları, sandalyeleri.
Oo, fiş geçirme yeri.
Ay.
O ne var? Bardak mı?
Bardak koyma yeri.
Aynen.
Aa, bak kulaklık asma yerleri falan var.
Bak şunda da. Aynen köşede bir de şurada.
Güzel.
Ben sevdim bunları ya.
Bak koltuğu da beraber eşlemişler. Hem de aynı <laughs> renk. Ama farklı renkleri falan da var işte. Ben beyaz istiyorum aslında ama pembe de olur. Okey tamam, pembe olsun.
Bak burada şey var ha.
Benimki oldu direkt.
Uzaktan kumandası. Tak tak basıyorsun rengi değişiyor.
Aa, ışık da mı var? Aa, ışık da var bakın buralarda.
Tabii tabii.
Hep masayı çektim. Bakın siyah aldığınız zaman direkt fiyatı 2 katına çıkıyor. Ne gerek var?
Ben siyahı sevdim ama.
Aa, şu ne?
Bilmiyorum ne sepeti bu ya. Kablolar hak kablo galiba.
Kablolar koyabilirsin aynen. Ya da bilgisayarın şeyi ne diyorlar?
Hı.
Şarj yeri falan.
Adaptör mü?
Kalın kalın şeyler var.
Adaptörü ne işte?
<laughs> Tamam.
Evet tamam. Bunu aklımızda bulunduralım.
Aa bak. Ay. Hem de bana fiyatı çok pahalı gelmedi bu arada.
Bu arada şuna baksana, RGB'li koltuk.
Tut tut tut. Aynen.
Pek kullanışlı değil ama.
Evet çünkü fişe bağlı yaşamak zorundasın.
Evet.
O kadar da RGB'ye gerek yok bence. Masamızda ışık var işte yeter. Masamız bak. Direkt sahiplendim.
Bu arada fiyatı ne bunun? Dur dur fiyatını merak ettim.
Bunu alacağız.
4990 bak.
Geç. <laughs> Bu arada Türkiye'den bunlar daha ucuzmuş. O kadar mobilyaya baktık ve çok pahalıydı.
Bu arada bu ışıksızdan daha ucuz ha. Bu 5, bu 6000
İlginç. O kullanışsız ondan dolayı herhalde.
Evet.
Tamam. Bu ikisini aldık. Bizim. Tamam. <laughs> Bunları odaya yerleştirelim.
Aşkım kapanmıyor.
Kapandı bence. Bırak bakayım.
<laughs> Bir kere açtım açık kaldı. <laughs> Oturmuyorum.
Üzerine otur.
Artık bu
Kalk şimdi. <laughs>
oturmamı bekliyorum.
Ya.
<laughs> Bu ağırlığa kaldıramadı.
Güzel. Otur bakayım.
<laughs> Bakalım.
Çantayı da açtım. Rahatsız mı? Sırtını yaslan bakayım.
Sert ya. Bilmiyorum arka bu yastık sayesinde yumuşuyor.
<laughs> Olmaz mı diyorsun?
Niye ki evin görünüşü için şeydi.
Yani.
Ama şey için o koltuklar daha iyi.
Okey. Vazgeçtik tamam.
Hı. Bu nasıl hayatım?
Güzel. Ama kedilerim dağıtır oradaki şeyleri. Yoksa bence çok mantıklı. Eşya falan da koyabilirsin.
Benim çekmece mi? Aynen.
Oo, evet gerçekten çok mantıklıymış.
Güzel, bu da güzel.
Direkt mesela tabağı altından alıp hop masaya koyabilirsin.
Aynen. Yemek tabakları, şeyleri, bardakları falan hep alta girebilir.
Aynen.
Buradan alıp çat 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 masaya koyarsın. Buradan işlemini yapabilirsin.
Evet aslında mantıklı ya. Ne kadar? 6.000 lira mı? Çok da bir şey gelmedi bana. <laughs> Diğerinden daha mı mantıklı acaba? Çünkü bizim evde biliyorsunuz ki dolap sorunu var. Ev turu yaparken anlatmıştık size o videoda.
Burada bir de iki kişi yerken iki sandalyem var. Burada oturuyorsun, orada şeyler.
Aa, burada sandalye mi varmış?
Aynen. Gayet güzel, hoş yapmışlar yani.
Ha.
Bak bu gördün mü burada adı bir şey.
Okey.
Bu muhtemelen sushi şey, sushi bölümü gibi.
Bu artık şey kafeler mafeler alsın bunu.
Evet bak orada şey var. Bar yapmışlar buraya.
Bunu biz almayalım.
Ön tarafta
He,
Burada hazırlıyorsun, buraya veriyorsun. Burada oturup yiyor falan. Ben böyle şeyi beğeniyorum ya, böyle masaları. Seviyorum yani. Yanında biberlik şeyler, bardaklar, üstüne şarap bardağı, üstüne bira falan dolduruyorsun. Servis ediyorsun böyle. 10 numara.
Christmas. Bakın bunlar bardak artı kasesi artı tabağı. Böyle hediyelik olarak satılıyorlar. Tam hediyelik. Gerçekten çok tatlılar. Ve fiyatı 400 baht. Oha, hiçbir şey değil gerçekten. Abi bunlar çok güzelmiş. Bunları da almak istiyorum. Evet, mobilyacıdan çıktık. <laughs> Bazı şeyleri alacağımız kesinleşti.
Evet, turumuzu bitirdik.
İşte gaming masası gibi, işte yemek masası gibi bazı şeylere baktık ama fiyatlar bizim düşündüğümüzden bir tık fazla çıktı. O şekilde. Bayağı büyükmüş. Her çeşit de var.
Evet.
Gerçekten IKEA gibi diyebilirim yani.
Bütün ihtiyaçlarını buradan tamamlayabilirsin yani.
Evet.
Listemizi yaptık. Sırayla tek tek hepsini ala ala. O artık evde bittikçe, koydukça onun için ayrı ayrı çekimler yapacağız zaten.
Büyük ihtimal zaten bu Index, işte zaten ismini bırakacağım.
Index Mall.
Index Mall her yerde vardır Tayland'ın. Eğer Tayland'a taşınacaksanız ve mobilya lazımsa buralardan bulabilirsiniz.
Aklınızda bulunsun.
Evet.
Her aradığınız her çeşit işte çöp kutusundan giysi rafına, asmalar, ütüsüne her şey yani.
Her şey var. Çatal, bıçak, işte bahçe ekipmanı, her şey var.
A'dan Z'ye. Peki.
Öyle. Umarım beğenmişsinizdir diyerekten hoşça kalın diyoruz. Bay bayın.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hoşça kalın.
Evet.